1. Yetimin malına kötü maksatla el sürmemek. Yüce Allah'ın, ergenlik çağına erinceye kadar en güzel şekilde olması müstesna yetimin malına yaklaşmayın, buyruğuna dair açıklamalar daha önceden El-En'am suresinde, 6/151 ayet, 10. Başlık ve devamında, geçmiş bulunmaktadır. 121. 2. Ahde bağlılık. Yüce Allah'ın, bir de ahdi yerine getirin, buyruğu ile ilgili açıklamalar birkaç yerde, mesela, El-Bakara, 2/42, ayet, En-Nahl, 16/91-92 vd. Geçmiş bulunmaktadır. Ez-Zeccak der ki, Allah'ın emrettiği ve yasakladığı her bir şey ahdin kapsamı içerisinde yer alır. Çünkü, ahidden sorumluluk vardır, buyruğunda, nokta den, haz edilmiştir. Yüce Allah'ın, ve emrolunduklarını yaparlar, Et-Tahrim, 66/6. Buyruğunda, şeyi, lafzının haz edildiği gibi. Denildiğine göre, ahde dair sorgulama, onu bozan kimseleri azarlamak için yapılacaktır. Ona, sen ahdini bozdun ha, denilecektir. Nitekim kız çocuğunu, diri diri gömene azarlamak için sorulacağı gibi. 122. 35 Ölçtüğünüzde tam ölçün ve dosdoğru terazi ile tartta. Bu, hem daha hayırlı, hem sonuç itibariyle daha güzeldir. Bu buyruğa dair açıklamalarımızı iki başlık halinde sunacağız. 123. 1. Ölçü ve tartıda doğruluk. Ölçtüğünüzde tam ölçün, buyruğuna dair açıklamalar, bundan önce El-En'am suresinde, 6/152. Ayet, 12. Başlıkta, geçmiş bulunmaktadır. Bu ayeti kerime ölçmenin, satıcının görevi olmasını gerektirmektedir. Yusuf suresinde de bu hususa dair açıklama geçtiğinden dolayı, 12/88. Ayet, 2. Başlıkta, tekrarlamanın anlamı yoktur. Kustas kelimesi, kaf harfi ötreli olarak kullanıldığı gibi, esreli olarak, kıstas şeklinde de kullanılır. Bu, Rumca'da terazi demektir. Bu açıklamayı İbn Aziz yapmıştır. Ez-Zeccak da şöyle demektedir, kıstas, küçük olsun büyük olsun terazi demektir. Mücahid de, kıslas, adalet anlamındadır, der. O da, bu Rumca bir kelimedir, derdi. Bu buyrukla insanlara şöylece hitap edilmiş gibidir, tartılarınızı adaletli tartınız. İbn Kesir, Ebu Amr, Nafi, İbn Amir ve Ebu Bekir'in rivayetine göre Asım, bu kelimeyi, el-kustas şeklinde, kaf harfini ötreli olarak okumuşlardır. Hamza, Kisai ve Asim yoluyla Hafs da, kar harfini esreli olarak, el-kıstas şeklinde, okumuşlardır ki, iki ayrı söyleyiştir. 124. 2. Adalet en hayırlısıdır. Bu, hem daha hayırlı, hem sonuç itibariyle daha güzeldir. Buyruğu şu demektir, ölçüyü tam yapmak ve teraziyi dengede tutmak, Rabbinin nezdinde daha hayırlı ve daha mübarektir.
Hem sonuç itibariyle, yani akıbeti itibariyle, daha güzeldir. El-Hasen der ki, bize nakledildiğine göre, Resulullah, sav, şöyle buyurmuştur: bir kimse, bir haramı elde edebilecek güce sahip olduğu halde, bunu terk eder ve buna sebep de yalnızca Yüce Allah'ın korkusu ise, mutlaka Allah ahiretten önce dünyada acilen onun yerine o kimseye ondan daha hayırlısını verir. 125. 36. Bilmediğin bir şeyin ardına düşme. Çünkü kulak, göz ve kalbin her biri ondan sorumludur. Bu buyruğa dair açıklamalarımızı 6 başlık halinde sunacağız. 126. 1. Bilmedik şeyin ardına düşmek. Yüce Allah'ın, bilmediğin bir şeyin ardına düşme, buyruğu, hakkında bilgin olmayan ve seni ilgilendirmeyen şeyin arkasına düşme, demektir. Katade der ki, görmediğin halde gördüm, duymadığın halde duydum, bilmediğin halde bildim demeyeceksin. Bu açıklamaları İbn Abbas, R.A. da yapmıştır. Mücahid der ki, hakkında bilgin olmayan bir hususu söz konusu ederek hiçbir kimseyi yermeye kalkışma. İbn Abbas, R.A. da yine aynı görüşü dile getirmiştir. Muhammed B. El-Hanefiye der ki, bundan kasıt yalan sahiciliktir. El-Kutebi der ki, zan ve tahminlerin peşinden gitme, demektir. Bütün bunlar birbirine yakın açıklamalardır. Aslında batıl ve hak olmayan şeyleri ileri sürüp iftira etmek, demektir. H.Z. Peygamberin, biz, Nadir B. Kinane oğlan olarak ne annemize söveriz, ne de babamızı reddederiz, 127, buyruğunda da bu kökten gelen kelime kullanılmıştır. Şair Eyi Kümeyt de şöyle demektedir. Ben, suçsuz kimseye günahsız yere iftirada bulunmam, namuslu ve iffetli kadınlar da arkalarından gidilecek olsa ben izlerini takip edip arkalarından gitmem. Onun izini takip ettim demektir. El-Kafe, diye anılan kimselere bu ismin veriliş sebebi, başkalarının izlerini takip etmelerinden dolayıdır. Her şeyin kafiyesi ise onun sonu anlamındadır. Şiir kafiyesi de buradan gelmektedir. Çünkü o, beytin sonunda gelir. Peygamber, Sav,'in ismi olan, Ey Mukaffi, de bu kökten gelmektedir. Çünkü o peygamberlerin sonuncusudur. Benzerliklerin izlerini takip eden kişiye, kaif, denilmesi de buradan gelmektedir. Kaif, bu işini yaptığı takdirde bunu anlatmak üzere, denilir. F harfi, kafa takdim edilmek suretiyle, İTZ'yi takip ettim, de denilir. İbn Atiye der ki, bu kelimenin bu şekilde kullanılışı, Arapların bazı kelimelerle oynadığı gibi bununla da oynamış olduğu ihtimalini vermektedir. Nitekim, limri, ömrüm hakkı için, demek isterken, rimli, demeleri böyledir. Et-Taberi de bu fiili bir kesimin, şeklinde fiili gibi kullandıklarını da nakletmektedir. Münzir B. Said'in kanaatine göre ise, bu şekildeki kullanış kendisine doğru çekti, fiilinin kullanılışına benzemektedir.
Özetle bu ayeti kerime yalan söz söylemeyi, iftirada bulunmayı ve buna benzer asılsız ve adi sözler söylemeyi yasaklamaktadır. El-Kisai'nin naklettiğine göre bazı kimseler, K harfini ötreli, F harfini de sakin olmak üzere, diye okumuşlardır. El-Cerrah, kalp anlamındaki el-fuad kelimesini, şeklinde, F harfini üstün olarak okumuştur. Bu, bazılarının şivesidir. Ancak, Ebu Hatim ve başkaları bunu kabul etmemişlerdir. 128. İkinci, benzeştirenlerin, kaiflerin, dediklerine göre hüküm vermek. İbn Huveyzimendad der ki, bu ayeti kerime, K, A, F, C, benzerlik ile hüküm vermeyi ihtiva etmektedir. Çünkü Yüce Allah, bilmediğin bir şeyin ardına düşme, burada, düşme, anlamındaki kelime ile kalenin aynı kökten geldiğini hatırlatalım, diye buyurduğuna göre bu, bizim bilgi sahibi olduğumuz şeylere göre hüküm vermemizin caiz olduğuna delildir. Buna göre insanın bildiği yahut zannı galip ile öyle olduğunu anladığı her bir şeye göre hüküm vermesi caiz olur. İşte kura ve mahsullerin tahmininin kabul edileceğine dair delilimiz de budur. Çünkü bu da bir çeşit galip zandır ve kelimenin anlamı genişletilerek buna da, ilim, adı verilebilir. Kaif de çocuğu, aralarındaki benzerliklerden hareket ederek babasına katar, babasının kim olduğunu tespit eder. Bu, tıpkı takibin, aralarındaki benzerlik dolayısıyla, kıyas yaparken, feri asla katması gibidir. Sahih'te de H.Z. Ayşe'den şöyle dediği nakledilmektedir. Resulullah, sav yüzünden sevinç parıltıları okunarak yanıma girip şöyle dedi, Zeyd b. Harayz ile Üsame b. Zeyd üzerlerinde ayaklarını dışarıda bırakan fakat başlarını örttükleri bir kadife parçası bulunduğu halde Mücezziz'in, gelip onlara bakarak, şüphesiz bu ayaklar birbirlerindendir, dediğine dikkat etmez misin? 129, Yunus b. Yezid yoluyla gelen hadiste ise, ve Mücezziz, Kaif idi, denilmektedir. 130. 3. Zeyd ve oğlu Usame ile ilgili cahiliyenin iddiaları. İmam Ebu Abdülya el-Mazeri der ki, cahiliye mensupları, Usame'nin nesebi hakkında ileri geri konuşuyorlardı. Çünkü Usame oldukça siyah tenliydi. Babası Zeyd ise pamuktan da beyazdı. Ebu Davud, Ahmed B. Salih'den böylece nakletmektedir. Kadı İyad da şöyle demektedir, Ahmet'ten başkaları ise, Zeyd'in, katıksız ve parlak beyaz tenli olduğunu, Usame'nin de oldukça esmer olduğunu söylemişlerdir. 131, Zeyd B. Harays, Keyp kabilesinden halis Arap'tır. İleride Yüce Allah'ın izniyle El-Ahzab suresinde, 33/4. Ayet, 5. Başlıkta, geleceği gibi, esir düşmüştür, Kelp kabilesinden halis Arap TTR. 132. 4. Ç.Ç.C'un kime ait olduğu hususunda anlaşmazlık olursa kıyafet bilginlerine başvurmak.
İlim adamlarının çoğunluğu, çocuğun kime ait olduğu hususunda anlaşmazlık söz konusu olduğu takdirde kıyafet bilginlerine, el-kafe, başvurulacağına, Peygamber, sav, tn, sözü geçen Kaif'in sözleri üzerine sevinmesini delil göstermişlerdir. H.Z. Peygamber ise hiçbir zaman batıl ile sevinecek veya bundan dolayı memnun olup onu beğenecek bir kimse değildir. Ancak Ebu Hanife, Tuslak, Es-Sevri ve onların arkadaşları, Peygamber, sav, Li'an hadisinde benzerliği kabul etmeyişini delil alarak, kaiflerin hükümlerini kabul etmemişlerdir. Li'an ile ilgili hadis, Yüce Allah'ın izniyle En-Nur suresinde gelecektir. 133. 5. Kaiflerin kanaatlerini delil kabul edenlerin görüş ayrılıkları. Kaiflerin dediklerini kabul edenler de kendi aralarında, acaba onların görüşleri hem hür, hem de cariye kadınların çocuklarında mı delil kabul edilir, yoksa yalnızca keriyelerin çocukları hakkında mı delil kabul edilir? Hususunda iki ayrı görüşe sahiptirler. Birinci görüş, yani hem hür kadınların, hem keriyelerin çocukları hakkında kabul edileceği görüşü, Şafii ile İbn Vehb'in rivayetine göre Malik'in görüşüdür. Ancak, Maliki mezhebinde meşhur olan görüş, bunun yalnızca keriyenin çocuğuna münhasır olduğu şeklindedir. Sahih oyan ise, İbn Vehb'in Malik'ten rivayet ettiği görüş ile Şafii, R.A.'ın kabul ettiği görüştür. Bu konuda asıl delili teşkil eden hadis, hür kadınlar hakkında vaki olmuştur. Çünkü Üsame de, onun babası da hür idiler. Hükmün delilinin esas kabul edildiği sebep ki bu hükmü vermenin sebebi de odur nası ortadan kaldırılabilir. Bu usul bilginlerine göre caiz olmayan bir yöntemdir. Aynı şekilde bu görüşü kabul edenler, tek bir kaifin görüşü ile yetinilir mi, yoksa şahitlik olduğundan dolayı mutlaka iki kişinin kanaati mi gerekli olduğu hususunda da ihtilaf etmişlerdir. İbnül Kasim birinci görüştedir. Bu hususa dair haberin zahiri hatta nassi da bunu ifade etmektedir. Malik ve Şafii Allah ikisinden de razı olsun ise ikincisini kabul etmişlerdir. 134. 6. İnsan ve organlarının sorumluluğu. Çünkü kulak, göz ve kalbin her biri ondan sorumludur. Yani, bunların her birisi kazandıklarından dolayı sorumlu tutulacaktır. Kalp, düşündüğü ve inandığı şeylerden, kulak ve göz görüp duyduklarından sorumlu tutulacaklardır. Anlamın şöyle olduğu da söylenmiştir, şanı yüce Allah, insana işittiklerinden, gördüklerinden ve kalbinden geçirdiklerinden soracaktır. Bunun bir benzeri de H.Z. Peygamberin şu buyruğudur, hepiniz birer çobansınız ve hepiniz güttüklerinizden sorumlu tutulacaksınız.
135. İnsan, organlarının çobanıdır. Buyrukta, işte bütün bunlardan insan sorumlu tutulacaktır, denilmiş gibidir. O halde burada bir müyedinci afın hasfedilmesi söz konusudur. Ancak, delil olmak bakımından birinci anlamı daha bellidir. Çünkü insanın organları tarafından yalanlanması da söz konusu olacaktır. Bu ise, Rüsvay H yumuşak G M en ileri derecesidir. Nitekim Yüce Allah şöyle buyurmaktadır: bugün biz ağızlarına mühür vururuz ve neler kazandıklarını elleri bize söyler ve ayaklan şahitlik eder. Yasin, 36/65, oraya geldiklerinde kulakları, gözleri, derileri, işlediklerini bildirerek aleyhlerine şahitlik edecektir. Fussilet, 41/20, burada kulak, göz ve kalpten, bunun her biri, diye söz edilmesi bunların idrak duyulan oluşlarından ve bu ayeti kerimede sorumlu olarak söz konusu edildiklerinden dolayıdır. Bu, aklı eren varlıkların bir halidir. İşte bundan dolayı onlardan bu şekilde söz edilmiştir. Sibeveyh, Allah'ın rahmeti ezerine olsun Yüce Allah'ın, gördüm ki onlar bana secde ediyorlardı, Yusuf, 12/4, buyruğu hakkında şu açıklamayı yapmaktadır. Yüce Allah'ın, burada yıldızlar hakkında aklı eren varlıkların iki amirini kullanma sebebi şundandır. Allah, bu yıldızları aklı eren varlıkların fiili olan secde etmekle vasfettiğinden dolayı, yine aklı eren varlıklara ait zamiri onlar için kullanmış bulunmaktadır. Nitekim bu açıklamalar daha önceden, anılan ayetin tefsirinde, geçmiş bulunmaktadır. Ez-Zeccâ'ın naklettiğine göre de Araplar hem aklı eren varlıklar hakkında, hem de ermeyen varlıklar hakkında, onlar, zamirini kullanırlar. Ez-Zecc ve Et-Taberi de, buna örnek olmak üzere, şu beyili zikrederler. El-Liva'daki konaklamadan sonraki bütün konaklamaları ve o günlerden sonraki her türlü yaşayışı zemeyle. Bu ise, durulması gereken bir sınırı göstermektedir. Ancak bu beyitte, günler, yerine, kavimler, de rivayet edilmiştir. Doğrusunu en iyi bilen Allah'tır. 136. 37. Yeryüzünde kibir ve azametle yürüm cl çünkü sen hiçbir zaman yeri de yaramazsın, boyca da asla dağlara erişemezsin. 38. Kötü olan bütün bunlar, Rabbinin katında hoşlanılmayan şeylerdir. Bu buyruğa dair açıklamalarımızı 5 başlık halinde sunacağız. 137. 1. Kibirle yürümek yasağı. Yüce Allah'ın, yeryüzünde kibir ve azametle yürüme şeklindeki bu buyruğu, böbürlenip kibirlenmeyi yasaklamakta, alçak gönüllülüğü emretmektedir. Aşırı derecede sevinip şımarmak demektir. Yürürken büyüklenmek anlamında olduğu söylendiği gibi, insanın kendi haddini, hududunu aşması diye de açıklanmıştır.
Kalede, bu, yürüyüşte büyüklenip böbürlenmek demektir, der. Yine bunun, azgınlık etmek ve kibirlenmek anlamında olduğu söylendiği gibi, gayret ve çalışkanlık ile işe sarılmak anlamında olduğu da söylenmiştir. Bu görüşler birbirlerine yakın olmakla birlikte, iki kısma ayrılırlar, bu kısımdan birisi verilmiştir, diğeri övülmüştür. Büyüklenmek, azmak, böbürlenmek, insanın haddini aşması verilmiştir. Ama sevinmek ve gayret ise övülmüş bir şeydir. Şanı Yüce Allah, bunlardan birisi ile kendisini vasfetmiş bulunmaktadır. Mesela, sahih hadiste, Allah'ın, kulunun tevbesi dolayısıyla sevinmesi. 138, denilmektedir. Tembellik ise şer'an yerilmiş bir şeydir ama, ciddiyet ve gayret onun zıddidir. Hatta bazen büyüklenmek ve onun anlamındaki tutumlar da övülen bir davranış olabilir. Bunun hükmü, Allah'ın düşmanlarına ve zalimlerine karşı yapılırsa böyledir. Ebu Hatim Muhammed B. Hibban, İbn Cabir B. Atik'ten, o babasının senediyle Resulullah, sav, ı şöyle buyurduğunu rivayet etmektedir: Gayret, kıskançlık, bazısını aziz ve celil olan Allah buğz eder. Bazısını da Allah sever. Kibirin kimisini yüce Allah sever, kimisine de Allah buğz eder. Allah'ın sevdiği gayret, din hususundaki gayrettir. Allah'ın buğz ettiği gayret ise, din dışı hususlardaki gayrettir. Allah'ın sevdiği büyüklenmek kişinin, savaşırken kendi kendisine büyüklenip böbürlenmesidir, sadaka verirken, halinden memnun olmasıdır. Allah'ın buğz ettiği böbürlenmek ise, batıldaki böbürlenmedir. Bunu, Ebu Davud da Musennef'inde, Sünen'inde ve başkaları da rivayet etmiştir. 139, şu beyitler bu hususa dairdir. Yer üzerinde ancak mütevazı olarak yürü. Çünkü onun altında senden çok daha yüce nice kimseler vardır. Eğer sen güç, kuvvet, koruma ve koruyuculara sahip isen, senden daha güçlü ve daha çok korumaları bulunan nice kimseler ölmüş bulunuyor. 140. İkinci, ihtiyaç sahibi olmadığı halde avcılık yapmak. İnsanın, ihtiyacı bulunmaksızın, kendisini yüce bilerek avlanmaya ve benzeri şeylere yönelmesi bu ayeti kerimenin kapsamına girmektedir ve böyle bir tutum hayvana işkencedir, anlamsız ve boş yere böyle bir iş yapmaktır. Bir kimsenin, nadiren bir gün dinlenmesi veya bir günün bir saatinde dinlenmesi ve böylelikle ilim okumak, yahut namaz kılmak gibi hayırlı işleri yapabilmek için gerekli gücü toparlamak kastıyla rahat edip dinlenmeye çalışması, kendisine gelmeye çalışması, bu ayetin kapsamına girmez. Kibir ve azametle, kelimesini cumhur, ra harfini üstün olarak okumuşlardır. Yakub'un naklettiğine göre ise bazıları ismi fail olarak, kibirli ve azametli anlamında, ra harfini esreli okumuşlardır. Ancak, birincisi daha belidir. Çünkü, Zeyd koşarak geldi, ifadesi, Zeyd koşucu olarak geldi, ifadesinden daha belidir.
İşte bu kelime de böyledir. Bunun mastar olarak kullanılması, ismi fail olarak kullanılmasından daha beliğdir. 141. Üçüncü, kibirlenmek, fıtrata da, tabiata da, kainata da aykırıdır. Çünkü sen hiçbir zaman yeri de yaramazsın. Yani, yerin iç tarafına girerek orada neler olduğunu bilemeyedisin. Boyca da asla dağlara erişemezsin. Yani, boyunun uzunluğunu ve haddini aşmaya kalkışmak suretiyle hiçbir zaman dağların seviyesine ulaşamazsın. Elbiseyi yardı, yeri kat etti, demektir. Yerdeki geniş bir bölüm, demektir. Yani sen, büyüklenmenle ve üzerinde yürümek suretiyle yeryüzünü asla yaramayacaksın. Boyca da asla dağlara erişemezsin. Azametinle yani kendi gücünle sen bu seviyeye gelemezsin. Aksine sen zelil bir kulsun. Altından da üstünden de kuşatılmış bulunuyorsun. Kuşatılmış bir kimse, muhasara altında ve güçsüz demektir. O bakımdan büyüklenmek sana yakışmaz. Burada, yerin yarı iması, n'den kasıt, mesafesinin kat edilmesi değil, aşağı doğru delinmesidir. Doğrusunu en iyi bilen Allah'tır. El-Ezheri der ki, sen onu kat edemezsin anlamındadır. En-Nehhas'ta bu daha açıkça anlaşılan bir ifadedir, der. Çünkü bu, genişlik, düzlük ve ova anlamındaki, dan alınmıştır. Yine, filanın yolculuğu, güç ve kuvveti ve koruması Titan'dan daha ileridir, denilir. Rivayet olunduğuna göre Sebe, dünyanın doğusundan batısına kadar da ila, ovasıyla bütün yeryüzünü eline geçirmişti. İleri gelen birçok kimseyi öldürmüş ve esir almıştı. Bundan dolayı da ona Sebe, denilmiştir. Herkes onun itaatine girmişti. Bu durumu görünce, arkadaşlarından ayrılıp tek başına 3 gün süreyle uzlete çekildi, sonra yanlarına çıkıp şöyle dedi, ben, hiçbir kimsenin nail olmadığı şeylere nail olduğumu gördüğümden, öncelikle bu nimetlere şükretmekle işe başlamayı uygun gördüm. O bakımdan, görüşüme göre en uygun şey, güneşe doğduğu vakit secde etmektir. Bunun üzerine güneşe secde etmeye başladılar. İşte güneşe ibadetin başlangıcı böyle olmuştur. Büyüklenmenin, tekebbürün ve şımarmanın akıbeti işte budur. Bundan Allah'a sığınırız. 142. Dördüncü, Allah tarafından hoşlanılmayan şeyler. Kötü olan bütün bunlar, Rabbinin katında hoşlanılmayan şeylerdir. Buyruğundaki bu daha önce sözü edilen, Allah'ın yerine getirilmesini emredip yasaklanmasını istediği şeylere bir işarettir. Bu işaret edatı hem tekil için hem çoğu için, hem müennes hem müzekker için kullanılabilir. Asim, İbn Amir, Hamza, El-Kisai ve Mesruk, kötü olanı zamire izafeli olarak okumuşlardır. Bundan dolayı da, hoşlanılmayan, şeklinde ve, dirin haberi olarak nasb halindedir.
Hoşlanılmayan şey, kötü şey, demektir. Allah'ın razı olmadığı ve emretmediği her şeydir. Yüce Allah, Rabbin şunları hükmetti, El-İsra, 17/23, buyruğundan itibaren, hoşlanılmayan şeylerdir, buyruğuna kadar emrolunan ve yasak kılınan bir takım şeyleri söz konusu etmektedir. O bakımdan burada bütün bunların hepsinin kötülük olduğunu haber vermesi düşünülemez. O takdirde emr olunan şeylerle yasak kılınan şeyler birbirinin içine girer. Ebu Übeyd de bu kıraati tercih etmiştir. Çünkü Ubey'in kıraatinde, bütün bunların günahları diye okumuştur, böyle bir kıraat ise ancak izafet için söz konusu olabilir. İbn Kesir, Nafi ve Ebu Amr ise, tenvin ile, bir günalı, diye okumuşlardır. Yani, Allah ve Resulünün yasak kıldığı her bir şey bir günahtır demektir. Buna göre söz hem, sonuç itibariyle daha güzeldir. El-İsra, 17/35 buyruğunda tamam olup sona ermekte, daha sonra da yeni bir buyruk olmak üzere, bilmediğin bir şeyin ardına düşme. Yürüme, El-İsra, 17/36-37, diye buyurduktan sonra da tenvinli olarak çünkü bütün bunlar birer günahtır, diye buyurmaktadır. Yüce Allah'ın, evlatlarınızı öldürmeyin, El-İsra, 17/31, buyruğundan itibaren bu ayete kadar birer kötülüktür, bunlar arasında iyilik olan herhangi bir şeyden söz edilmemiştir. O bakımdan, bütün bunlar, buyruğu, yalnızca yasaklanan şeyleri kapsar, başka şeyi kapsamaz, demişlerdir. Yüce Allah'ın, hoşlanılmayan şeyler, buyruğu ise, kötü olanın sıfatı olmayıp ondan bedeldir. İfadenin takdiri de şöyle olur, bütün bunlar birer kötülüktür ve hoşlanılmayan şeylerdir. Hoşlanılmayan şeyler, anlamındaki kelimenin, dirin ikinci haberi olup ve bütün bunlar, lafzı dolayısıyla böyle geldiği de söylenmiştir. Bir kötülüktür, ifadesi ise bundan önce sözü edilen bütün bu şeylerdeki manaya hamledilir. Kimisi de bu, hoşlanılmayan şeyler, seyyi, kötü olan şey, in sıfatıdır demektedir. Çünkü bunun müennesliği hakiki olmadığından dolayı müzekker olan bir kelime ile vasfedilmesi mümkündür. Ebu Ali el-Farisi ise bu görüşü zayıf kabul eder ve şöyle der, eğer müennesten müzekker olarak söz edilecek olursa, ondan sonrasının da müzekker olması gerekir. Bu konuda kaidenin nazarı itibara alınmaması, müsned fiilin müennesten önce gelip onun şimşek çaktığı gibi çakmış bir bulut yoktur ve onun bitirdiğini bitirmiş bir arazi de yoktur. Ancak bu, Araplarca çirkin görülen bir kullanımdır. Bir kimse, bir arazi, bitki yetiştirdi, diyecek olsa, bu çirkin bir ifade olmaz. Ebu Ali, el-Farisi, da der ki, fakat, Yüce Allah'ın, hoşlanılmayan şeyler, buyruğunun, kötü olan bir şeyden bedel olması mümkündür.
Aynı şekilde, Rabbinin katında, buyruğundaki tamirden hal, buna karşılık, Rabbinin katında, buyruğunun da, kötü olanın sıfatı mahallinde olması da mümkündür. 143. 5. Raksetmek. İlim adamları bu ayet-i kerimeyi, raksetmenin ve bu işi sürdürmenin yerilen bir şey olduğuna delil göstermişlerdir. İmam Ebu'l Vefa B. Akıl der ki, Kur'an-ı Kerim, raksı yasakladığını açık nas ile ifade ederek, yeryüzünde kibir ve azametle yürüme, diye buyurmuş ve kibirlenen, eri yermiştir. Raks, kibirlenip azgınlaşmanın en ileri derecesidir. Bizler, neşe ve sarhoşluk vermeye ortak özellikleri dolayısıyla ne bizi şaraba kıyas etmiyor muyuz? Ne diye mızrabı ve onunla birlikte şiirin bestelenerek söylenmesini, tambur, zurna ve davula aralarındaki ortak özellik dolayısıyla kıyas etmiyoruz ki? Sakallı bir kimsenin hele bir de yaşlı olursa raksedip namelere ve vurgulara göre alkış tutması ne kadar çirkin bir şeydir. Özellikle nameli sesler, kadın ve tüyü bitmemiş çocukların sesi ise. Acaba, önünde ölüm, sorgulanmak, haşr ve sırat bulunan, bundan sonra da cennet ya da cehennemden birisine gideceği belli olmayan bir kimsenin raks ile hayvanlar gibi şaha kalkmasının, kadınlar gibi alkışlamasının güzel bir tarafı olabilir mi? Andolsun ki, ömrüm boyunca öyle hocalarımı gördüm ki, sürekli olarak onlarla oturup kalkmama rağmen gülmek şöyle dursun, tebessüm ettikleri için bir tek dişleri dahi görülmüş değildir. Ebu'l-Ferec İbnül Cevzi Allah'ın rahmeti üzerine olsun şöyle demektedir. İlim adamlarından birisinin, İmam el-Gazali Allah ondan razı olsun bana anlattığına göre o şöyle demiştir. Raks, ancak ortun ile ortadan kalkabilen iki omuz arasındaki bir ahmaklıktır. İleride El-Kehf suresinde, 18/14 ayet, 2. başlıkta ve başka yerlerde, Lukman, 3 L, A. Ayetin tefsirinde, Yüce Allah'ın izniyle bu bahise dair daha geniş açıklamalar gelecektir. 144. 1. Buhari, Tefsir 17. 0. İmam Kurtubi, El-Cami'ü li Ahkamil Kur'an, Buruç Yayınları, 10/315, 2, 1, 2, 3, 4. Başlıklar zikredildikten sonra, tekrar, 1. Taşlık, diye yeni başlık sırası verilmekte, ancak 3. Başlıklın sonra 4. Taşlık yerine, 5. Başlık denilmektedir. Böylelikle ilk başlıktan itibaren enenite sayıları sayısın toplara B, ıştık sayısı 9 olmaktadır. 3. İmam Kurtubi, El-Cami'ü li Ahkamil Kur'an, Buruç Yayınları, 10/315, 4, Suyuti, E.D. Durru, 1 Mensu, R, 5. L.B. 2'de belirtildiğine göre, bu açıklama NNFI, B.